Merhaba çocuklar.
Biz parka geldik.
Evet, abisi sallıyor Tuana suyu. Yusuf Güney salıncağı sallıyor.
Kral koydum.
Ne? Kral mı koydun ismini? Bravo sana. Artık abimiz güçlenmiş, tamamen sallayabiliyor Tuvana'yı.
Ama yana çocuktan sallayamıyorum.
Ne?
Yana sallayamıyordu.
Küçükken sallayamıyordu ama şu an var ya bak kral gibi sallıyor. İnşallah bir yerine çarpmaz ama. <laughs> Türlü türlü hareketler yapıyor şu an. İyi hissediyor musun Tuana kendini? İyi misin şu an? Bak abiye de salıncak oldu. Birisi bıraktı salıncağı. Şimdi ben onları sallamam gerekiyor. Şöyle telefonu çok çok tutacağım çocuklar. Ve şöyle salıncağı sallamaya çalışacağım. Ve bugün Güney Bey gitti sabah babasıyla tıraş olmuş. Biraz ön kısmını çok almışlar. Ben almasınlar çok demiştim. Gözüne gelmesin diye çok almışlar. Ama olsun, kışa geliyoruz. Ve Güney'in saçı hemen bir haftada tamamen uzamış oluyor. Çünkü çabuk uzuyor saçlarımız. Kıvırcık Tuvana'nın saçı da normal uzuyor. Öyle değil mi Tuana Su?
Bak ben buradan artık çıkabiliyorum.
Evet, çıkabiliyorsun.
Büyüdüm ama.
Evet, iyi hissediyor musunuz? Aslında biz pazara gideceğiz dedik. Bize izin vermediler Güney Bey. Bugün pazara gitmeyelim de parkta geçirelim günümüzü diye. O yüzden parka geldik. Biliyor musunuz, Tuana da kendi ayakkabılarını seçti. Tutturdu ben bunu giyeceğim diye. Şu an mutlu musun?
Anneciğim.
Efendim?
Anne.
Mutlusun.
Anne.
Peki efendim.
Hadi
Yo, ben kapatmak istemiyorum. Birazcık sizin anılarınızı biriktirmek istiyorum böyle. Tamam, hızlı sallayabilirim. Bir elimde şöyle tutarsam böyle de hızlı sallayabiliyorum. Becerebiliyorum sanki. <laughs> Oo, olabilir. Olabilir. Ayakkabılarımız gitti ama biz onları toparlarız şimdi.
Benim ayakkabım gitti. Gitmedi. Çünkü bu çok çok sağlam.
Çok mu sağlam? Ne demek istiyorsun abinin ayakkabıları çok sağlam değil mi? Evet, sağlam. Kaydırağa gidip biraz kayalım mı?
Hayır anne.
Sallanmak mı istiyorsun? Evet. Ben bunu yerim yerim yerim. Kendimi zor tutuyorum böyle ısırmak için.
Anneciğim, anneciğim.
Hı.
Beni yavaş sallıyor.
Tamam, hemen hızlı sallayayım. Hem suçlu hem güçlü Tuğ Güney.
Anne, anne ben artık kendimi hızlı yapabiliyorum.
He? Sallayabiliyor musun? Biliyorum, ayaklarınla hareket ettiriyorsun. Ondan sonra sallanıyorsun bak. Çözdüm seni.
Hızlı sallıyor.
Evet, hızlı sallanıyorsun. Sen de Tuana gibi bak. Ayaklarını hareket ettirirsen eğer çok iyi sallanmış olacaksın. Bak Tuana ne yapıyor? Bak Tuana neler yapıyor? Tuana boynundaki kolyeyi biz tatile gitmiştik ve amcası ona harçlık vermişti. Abim, babamızın arkadaşı ve onu oradan kendine satın aldı. Tutturdu. Bununla ben böyle bir kolye alacağım diye. Ve çok tatlı bir kolye. Böyle küçük küçük, minik minik slime'ları var. Ay pardon, smile var.
Anne, hayır ben küçük almadım böyle. Büyük aldım. Çünkü ben bunu istedim.
Evet.
Tuturdum tuturdum bunu almak istedim. Annem de bunu almaya izin verdi.
Kim izin verdi? Evet. Mutlu oldun mu? Bravo sana.
Bak bunlara bak. Saçma kelimeler oldu.
Bak bak bunlara bak, saçma kelimeler mi söylüyor? Aa, saçma şeyler yapıyor. Güneyciğim sakin olursan sevinirim.
Anne bunlar, anne bunun annesi yok mu? Kızsınlar.
Evet, bunun annesi yok mu? Niye kızmıyor bunlara? Yaramazlık yapıyor. Güvenlikler burada bak dolaşıyorlar. Biz onlara şikayet edebiliriz onları. Öyle değil mi? Onlara şikayet ettiğimizde.
Evet anne bak kelimeler yapıyor.
Evet, başka?
Ben cipimi yemek istiyorum.
Cips, tamam. Biz cips de getirdik arkadaşlar. Şimdi cips yiyecekler çocuklar. Kolay kolay biz cips almıyoruz.
Ben bunu alacağım.
Bilginiz olsun. Ama arada sırada bir böyle almış olup parka gelmiş oluyoruz.
Açar mısın?
Evet. Şöyle ben cipslerini açayım çocukların.
Ben açtım bir tane.
Ona. Aa, Tuana becermiş. Kendi cipsini kendi açmış. Tuana kendi cipsini kendi açmış.
Şimdi ben büyüdüm.
Bravo, sıkıca tut. Büyüdün mü? Evet. Nasıl tadı? Çok mu güzel? Beğendin mi? Ama sen onu seçtin biliyor musun? Ben sana dedim ki onu alma, o güzel değil. Sen de dedin ki olmaz, ben bunu alacağım. Şimdi pişman olmadın sanırım. Pişman değilsin değil mi? Ha? İyi mi tadı? Bravo sana Tuana.
Anne
Seçiminde yanılmamışsın. Evet, kıvırcık saçlarını görüyorsunuz. Uçuşuyor, uçuşuyor, uçuşuyor. Her yere gidiyor. <laughs>
Salla beni.
Sallayayım mı? Sallayamam çünkü cipsini yiyemezsin.
Ya salla, düşmem.
Ay, olmaz. Cipsin şöyle saçını yapalım. Güney Bey'in. Hadi bakalım. Tuana Hanım da arada saçını topluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük cuma gününden günümüz parkta geçiyor. Ve sizinle de bunu paylaşmak istedik. Onlar beni parka getirdiler. Pazara da gitmedik. Hoşça kalın. Abone olmayı
unutmayın.
<laughs> Evet, evet. Bay bay. Like atmayı da unutmayın çocuklar, olur mu?